Merhaba, nasılsın? Adım Ekrem S- Ne? Ekrem Schneider diyor. Ekrem abi ne yaptın sana? Satıcı. Burada bir dolar ver bana. Ne? Öf be, bence benim üç yüz dolar teklifim daha adil mi? Siktir git, ben buna üç yüz dolar vermem. yüz elli. iki yüz seksen beş mi? Ablacığım. iki yüz. Bilemedim ki. Düşündüğüm fiyata çok uzaksın diyorsun. Benim düşündüğüm fiyatlar çok uzaksın. Götüme mi sokacağım ben ne üç yüz dolarlık kutu oyununu? Şuradaki parçayı satıyorsun sana. Yo, onu öyle koydum ben. İçine şey atıyorum böyle, naftalin falan atıyorum, güzel kokuyor. E, satıyorum tabii amına koyayım, vitrine koyduysam.
Dikkat! Birazdan izleyeceğiniz videodaki bazı hareketler, davranışlar ve sözler gerçek hayatta uygulanmaması gereken şeylerdir. Lütfen videoyu izlerken bunun sadece bir oyun olduğunu unutmayın. İyi seyirler.
Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Semih, bugün sizinle Daily Sayfa kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bayağıdır video çekmiyorum yine her zamanki gibi. Bakalım ne kaçıncı bölüm olduğunu bile unuttum amına koyayım. Onu bırak, oyunun nasıl oynandığını da unuttum. İnşallah patlamayız, hadi bakalım. Evet, arkadaş gelmiş. Önceki bölümde bu arada kartlar kısmına koyarım, oradan seyredebilirsiniz. Gerçi çok öyle hikayesiyle ön plana çıkan bir oyun değil de yine mantığını falan öğreneceksiniz oyunun. Birinci bölümden başlaması tavsiye ederim. Her zaman için. Günaydın, benim adım Clayton. Ya siktir et ismini ismini. Ne istiyorum bunu? Vereceğim bana. Geleneksel Kore şans kasesi çok iyi diyor. Durum çok iyi, nadirlik sıradan. bin altmış lira yapar diyor tahmin. Barış'a rehin vermiş, rehin bir yedinci sesi daha sahip borcu diyor. Kapatana kadar bunun hiçbir şey. Gelmesi şey senin de. Bakalım. Nadirlik sıradan, durum çok iyi, kategori tahmin. Tabii şimdi tahmin mi? Teklif. Biz bunu alıyor muyduk bunu lan? Harbi unuttum oyun oynamayı. Hadi bakayım. yedi yüz elli diyelim o zaman. Oyun zaten oyunu. Ne desem? Evet de gitsin ya. Süper teşekkürler mi? yedi yüz elli bıraktın bana mı? Bir yarrak yedik ama hadi bakalım. Çıkar biraz ortaya. Günaydın ben mi ya? Ne yapayım amına koyayım ya insan. bin dokuz yüz doksan dokuz yılında üretilmiş salgınla mücadele kutu oyunu. Hmm.
Evet, geri geldim. Ne yapıyorduk? Bakalım, bakıyorduk. Neymiş bu? Sıradan getir ya. Satıcı. Burada bir dolar veririm ama. Ne? Öf be, bence benim üç yüz dolar teklifim daha adil mi? Siktir git, ben buna üç yüz dolar vermem. yüz elli. iki yüz seksen beş mi? Ablacığım. iki yüz. Bilemedim ki. Düşündüğün fiyata çok uzaksın diyorsun. Benim düşündüğüm fiyatlar çok uzaksın. Götüme mi sokacağım ben ne üç yüz dolarlık kutu oyununu? Amcık. Şu kafalı. Sahteci iş arıyor. Analist iş arıyor. Şanslı kişi iş arıyor. Yönetiyorsun amına koyayım. Ha. Oo, silah bu bana çok lazım. Çalışıyor mu? Tahmini beş yüz yetmiş dolar diyor. Tamam. Çok uzaklaşmayız ondan. dört yüz yirmi eder diyor bu. Cahil mi bu? Baş gözlü değilmiş. Bildiğin koleksiyoncu. Koleksiyoncuymuş ama sahte olabilir mi? Bence dört yüz yirmi eder diyor. Bence üç yüz yirmi beş ile açalım bakalım kapıyı. üç yüz doksan beş diyor ya. üç yüz elli. üç yüz seksen geliyor diyelim. Hadi ver üç yüz seksen hadi. Hadi. Hadi siktir hadi. Hadi. Yaylan hadi. Neymiş? Şimdi ne yapmamız? Bir şeyler yapmamız. Oyunu şu an çözmeye <laughs> çalışıyorum bir yandan. Bayağı da oynamadığım için. iki bine iki bine bunlardan almayalım şimdi. Bizim şeyimiz kim? Nelerimiz varmış bizim personel içinde. Bir tane bilir kişimiz var. Kovmayacağız tabi. Bir de şeyimiz var. İkisine de haftalık bin lira ödüyoruz. Kiramız ne kadar çıkartabileceğiz mi oğlum biz burayı var ya bak. Haftayı çıkartamazsak sıkıntılı olur. üç kuruş da gelmiş. Aman aman. Ne alacaksın? Tabanca. Oo, tabanca almaya gelmiş. beş yüz yetmiş teklifinle beş yüz yetmiş. Kardeşim bu İkinci Dünya Savaşı'ndan kalma. Allah altı yüz verdik yanlışlıkla. Ne desem? Süper teşekkür. Ananı sikeyim. Daha fazla verse kalacaktı. Elimin ayarını sikeyim. Neyse yani. Havadan para gelmiş gibi kabul ederim. Söylemiştim ya. Sıradan çok kötü üç yüz dolar. Teklifim üç yüz seksen. Ben de sen bunu beş yüz elli, yok beş yüz elli çok çıkmıyor. Alabilir mi? Tipi nasıl mı? Koleksiyoner mi? Koleksiyoner değil.
He, tamam. üç yüz seksen, üç yüz ise dört yüz seksen diyelim ya. sekiz yüz kırk dedikten. Adam bağıra bağıra kaçacak burada. dört yüz beş. dört yüz yirmide geriye sıkışalım. dört yüz on geri. Tamam hadi gel. Gel dört yüz on olsun. Nalet gelsin. Net gelsin. Başka alacak, geliştirecek bir şey yok değil mi? Başka dükkana geçsek. Şu an başka dükkana geçmeye hiç gerek yok ya. Birazcık toparlayalım götü başı. Merhaba, nasılsın? Adım Ekrem S- Ne? Ekrem Schneider diyor. Ekrem abi ne yaptın sana? Vay Ekrem abi vay. Dağ gibi delikanlı. Nadirlik sıra dışı kötü, bunu biz şey yaparız lan. Tahmin ettiririz bunu. iki bin bir yılında üretilmiş bıçak benimle aynı yaşta, yirmi üç yaşında amına koydum bıçağı. Eşyayı şöyle bir inceleyeyim. Bir, iki, iki, ooo. Böyle bile iki bin yüz lira ha. Bunu bana sat. Bir de bin altı yüz yirmi de cahil mi bu? Çok aç gözlü değil. Yani bir tane şey alsak aslında, analist alsak. İşte üç kişi yapacağım. Bir de analist ekleyeceğim bunların yanına. E, sezgini arttıracağım direkt. O zaman işte daha iyi iş yapmaya başladı. bin altı yüz yirmi, bin iki yüz yirmiye bir gidelim bakalım. Çok düşük veriyorum bence ya. Haklılar. bin dört yüz seksen beş. Gel ver. Yani kaçacak sandım var ya. Lan nasıl bunu, bunu travestiler mi geliyor amına koyayım? Tövbe estağfurullah ya. İsmi erkek, kasıması var, kadın tipli. Derdiniz ne? Oo, sniper alacak. Bir de çiçekli tüfek alıyor amına koyayım bu kaslarla. Amına koydum. Nadirlik sıra dışı durum çok iyi kadar tüfek. Oğlum senin tüfek çalışmıyor mu? <laughs> Komik. Amına koydum çocuğu. iki bin lira ver lan. Sen iyi kazanıyorsundur. Ver. Tamam anlaştık diyor tabi. Akşam dayılar ateş edecek amına koyayım. Selam, ismim Daniela Schmitz. Ne biçim isminiz var sizin amına koyayım ya? Nasıl anne babanız var sizin? Böyle isim koyuyor. Şuradaki parçayı satıyorsun sanırım. Yo, onu öyle koydum ben. İçine şey atıyorum böyle, naftalin falan atıyorum, güzel kokuyor. E, satıyorum tabi amına koyayım, vitrine koyduysam. Olursa kay kay.
İlgilenir misiniz diyor. İlgileniriz de sen... Oo. Kesin koleksiyoner. Ablacım. on binden başlar. <laughs> Ne diyecek çok merak ettim. <laughs> Sen ciddi misin dedi hep tamam. <laughs> Sen ciddi misin? Dedim de taşak geçiyorum seninle. <laughs> Ciddi olabilir miyim? <laughs> bin iki yüz yirmi. Bunda ciddiyim ama. Teklifini kabul ediyorum. Ben mi kerizlik ediyorum anlamıyorum ki, hepsi kabul ediyor. Ya tam nokta atışı teklif veriyorum ya da kerizlik ediyorum. Ve buradan açık arttırma. Ya çırak olmamız lazım benim için. Kaç, ne eşyamız kaldı şimdi bunu tamir ettirelim aga. Sonra bunu tamir ettirelim aga. Bir tane kasemiz var, bu, bu rehin. Bunu üç gün içinde almazlarsa eşya benim oluyor. Yani üç gün içinde bu parayı verip mi alacaklar? bin altmışı mı verip alacaklar? Anlamadım, bakacağız ama. yüz dolar verip olacaklar ya. Bu kase ne kadar bilmiyoruz. Ne kadar bu? üç gün içinde. Tamam, bunu ne kadar olduğunu öğrensen. Bunun zaten fiyatını biliyoruz. Bu neymiş? Sıra dışı diye iyi diyor. İyi satarız bunu bin liraya falan. Bu sıradan çok iyi. bin altmış ediyor ama bu sıra dışı iyi. Bence ödediğimizden fazla eder yani bu. Amorti eder diye düşünüyorum. Mantıksal olarak. Eder mi eder amına koyayım. Zıbox. Neymiş? Tamam işte bu iki bin iki yüz elliymiş lan. Bir şeyler alacağız. Kesin bir şeyler satmaya. O güzel bir şey benziyor lan. Sıradan çok kötü bunlar böyle çıtır çerezlik. yüz otuz dört diye düşünüyorum. Bunları ben şey diye düşünüyorum. Ben al sattık. Ertesi gün elden çıkar. Hani satacak eşya olsun. Ben şimdi bunu üç yüze birine kakalarım mesela. yüz yirmi beş versin abi. Hemen bitirelim bu alışverişi. yüz otuz iki diyor. Tık tık gidiyor. yüz otuz bir olsun. Hacı Murat olsun. yüz otuz birlik bir anlaşma yapalım. Sen de mi aynı teleskop? Ne bu belediye mi de attı bunları ama bu iki yüz elli beşe satıyor. Şimdi senin böyle ne yapıyor? yüz yetmiş. yüz kırk diyor. Ablacım. Dayanak aktaracağım. Aynı teleskoptan iki tane almak ne kadar mantıklı? Bence değil amına koyayım. Ne bakayım o kadar düşün. Hafta başı geldi.
Bir hafta daha oynayalım, kapatalım. İyi şeyin kirayı, personel maaşını falan çıkardıysak giderimize bakmamız lazım. Aslında onu ona göre al satı yapmamız lazım. Ben sik gibi kim ne getirirse alıyorum. Bakalım neymiş bu? Oo, epic diyor, çok kötü. Oo, ben bunu var tamir ettiririm ama abi. Kadar eder bu? üç bin elli ablacım. Yani iki bin iki yüz elli. Şimdi sakin olun. bin yedi yüze bırak. Bak zaten anası sikilmiş gitarın. Üstüne işediniz mi? Ne yaptınız? Bundan bana işemediniz. Bana ayı mı yaptınız? Gitarın üstünde bilmiyorum. Hadi iki bine ver hadi. Hadi. Hadi yol paran senin olsun. Ananı sikeyim sen. iki bin yüz mü? Ananı sikmişsin sen. Sana ara sokakta falça değil takmazsam siksinler be. iki bin yüz lira aldı. Neyse iyi iyi iyi. Şunu çabuk tamir et şu bıçağı. Şunu da tamir edeceğim. Nerede lan? Burada. Bunlar var çok büyük para kasası amına koyayım. O bizim yeni dükkanımız. Bir dükkan parasına satacağım ona amına koyayım. Koleksiyonerin birine bekleyeceğim. Bu da çok eder gibi ha, sandık mandık. Sıradan değil, kötü. Yine altı yüz elliymiş tahmini. Tahmini. Zaten bir kişi gelmiş. Tahmin et bakayım. beş yüz olmuş. Bir sikime de yaramıyormuş da neyse iyi iyi. üç yüz seksen de bunlar cahil salak mı yoksa bize sahte ürün satıyorlar, hiç bakmıyoruz ha. üç yüz seksen diyor. iki yüz diyelim bakalım. üç yüz elli diyor. üç yüz otuz. Hadi. O üç yüz kırk beş diyor. Hadi üç yüz kırk beş olsun. Aha. Aha kabul etti lan. Şey yaptım böyle bir daha tike bastım sanki önceki oyunda bir daha basınca şey yapıyordu. Adamın teklifini atıyordu direkt, ondan bastım da. Yine aldık. Adamın teklifini ben kabul etmiştim yoksa. O da benimkini kabul etmiş, iyi oldu, aldık işte. Bok çakal diyor. Çakal. Evden eşya tamiri kusuru. Hı? Evden eşya tamiri kursuna katıldım. Yeni tamir becerileri bizim eşyanı kullanmak istersen bana güzel. Ne diyorsun sen? Ha, evden eşya tamiri kursuna katıldım. Yeni tamir becerilerimi bizim eşyalarda kullanmamı ister misin? İstemem. Bayağı kötü de olabilir. Hmm. Tamirci tamircimiz yardımcı olur. Tamircimiz sana yardımcı olsun. Ne? Hasarını artırır geleneksel karşı. Puh, Allah belanı vermesin. Yapacağını sikeyim. Üç kuruş para kazanıyordu zaten. Keşke yapmasaydım. Neyse. Dedim ben Vanessa Hill.
iki bin on iki yılında üretilmiş geleneksel Kore şans kasesi. Her taraf kase doldu amına koyayım. Tütsü gibi her tarafta tutuyorsun. Bakalım anlaşabilecek miyiz? Bence anlaşamayacağız da. Ha yine teklifin de bir teklifim yok. Yani ilk teklif sen ver. Ha bu alacak. Alacaksan işte işe amına koyayım sen. Ne gelsin iki bin. Ananın amı teyze. Keşke baksaydık karı aç gözlü mü değil mi de değilse kesin eşya sahtedir amına koyayım. Profili analiz etseydik keşke adam. Mesela bu adam neymiş bir yerden bilmiyoruz bunun hakkında. Hayır geçmişini sikeyim neyse. Hangisini alacağım? Bu kadar para getirdiğine göre güzel bir şey alacağım. Xbox alacak. üç bin yirmi bu koleksiyoner mi? Bu kesin koleksiyoner bu kadar para vermek ama. Ya cahile koleksiyoner. Böyle şeylerde çıkabiliyorlar dört bine beş bine. Yani sikim iki bin üç yüz elli. Ben bunu üç bin beş yüz aslında. üç bin altı yüz elli. Tamam anlaştık. Bak. Ben dedim bunu üç bin altı yüz elliye satarım diye. İyi güzel satış yaptık. Tamirci var sanattım bıçak olayın ile olan işini tamamladı. Şimdi nerede o yarramın kafası? Bununla olan işine başlıyorsun şimdi. Ne kadarmış? O tamamladıysa şey de tamamlamıştır ama değil mi? Onun fiyatını zaten biliyoruz. Fiyatını bilmediğimiz bir şey var mı? Ama da bizim oldu. Şeyin sahibi gelmedi. İyi. Abi şuna bir baksana, şu sahte mi? Ne bok amına koyayım ya. Bunu bize sattılar ama. Bir bak şuna bakayım neymiş bu. Tezgahta bir şey arıyor diyor. Yine mağazaya geçmek ne kadar? Til amına koyayım ya. Bu til ya. Mevcut dükkan diyor. Şöhret puanı bir diyor. Envanter bilmem ne diyor. Yıkılmış haller. Evet. Burası benim. Yıkılmış haline geçebiliyoruz. Şöhret puanı iki artı bir diyor. Envanter aynı. Personel alanı da aynı. Müşteri alanı. Bize beş tane müşteri gelmiyor ki amına koyayım. altıncıyı alalım. Gıcırtılı yermiş. Şu an buradayız. Yıkılmış haller. Ha. Radyoaktif var. Zaten ilk yermiş. Bir yer atlayabilmiş sadece. Satmış altı yüz seksen satmış da vardı ya aslında haftalık. Ama neyse. O zaman bir iki gün daha oynayalım bakalım. Ne yapacaktım? Bir şey yapacaktım ya.
Hadi bak. Oo, sana biraz kişi geldi. Ya bunları satacağım. Neymiş bu? Oo, sıra dışı kötü ama. Bu eşya rehin vermiş. Rehin biletini sözlü olmaya kadar. E sahibi borcuna diğer hesabı kapatana kadar onun hiçbir şey yapamazsın. Eğer sahip gelmezse eşya senin olur. Ne kadar eder bu? Oo, iki bin dolar ediyormuş. Ama sahibi gelir mi ya? Gelirse de gelsin ya. bin dört yüz kırk ben bin iki yüze kapattıktan sonra bin dört yüz yirmi tıt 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 bin dört yüz bin üç yüz seksen. Altı gitti. Şimdi bir şey deneyeceğim, bir dakika. Heh, tamam, onu soruyormuş. Çünkü ben şüphe duyuyorum az ondan da. Demin mesela. Onu bir soralım da. Tahmin kimi? Neyi alacak bu? Oo, bıçağı alacak. Tahmini ne kadar? İlk fiyatı sen ver bakalım. İlk fiyat dört bin kaçı. Zaten domuz kumbar diye emin olamadım. Teklifini kabul ediyorum. Tabii geçeceksin yakak. Mesela amına koyayım. bin altmış ya, şunu bir alın artık ya. Bu adam neymiş bir yarrağımı bilmiyoruz hakkında. Teklifin ne? bin altmış. Abi bu özel bir kasedir. Biz bunu çoka satamayacağız gibi ya. Belli belli. Hadi bir üç yüz ver sulh alalım. Hadi. Ver elini. Ya siktir git anlamadım hadi. Orospu çocuğu. Ne yaptım? Kötü bir şey mi yaptım? Allah Allah. O da esnaflık ticaret yapıyoruz. Dayı. Dayı bir sor gel bakayım. Heh. Malını satıyor ona göre. Ben ikisi de bir rahmet etmez. Abi rehin eşyalarını ben istemiyorum artık. Evet, taraf rehin dolu, biz ne satacağız burada? Tam dayının kitapla ben ilgileniyorum. Ooo, iki bin beş yüz. Ben bunu sırada şu anda görmemişim. bin yedi yüz altmışa satıyor bir de. Sahte olmadığını eminim ama. Koleksiyoncuymuş ama. Aç gözlü de değil ya. Bilgi ama bilgisini bilmiyoruz. İşte bize bir analiz lazım amına koyayım. Var ya, çakacaklar bize. bin dört yüze ver bakayım. Yok yok, bu ciddi alıcı ya. bin dört yüz kabul eder yoksa. bin beş yüz seksen diyelim. Hadi. Süper, teşekkürler. Çaktı galiba sahteyi.
Son bir gün daha oynadım zaten, haftanın sonu gelmiş. Şanslı kişi iş arıyor. Profil tezgahtan depodan çıkarttım ama satalım bir şey artık. Gençler geri geldi. Bir bilgisayar, laptop gitti. O korktuğum başıma geldi en sonunda da hemen açınca şey gitmedi. Kayıt mayıt oyun yanmadı. Kaldırmadan devam edebildim. Yani çalıştırınca gitmiyor da. Onun başıma geleceğini biliyorum. Niye şarja takmazsın ki? Şarja azalınca amına koyayım. Neyse kayıt mayıt yanmadı. Video kaydı zaten izlediğinizde görüyorsunuz. Onun için sıkıntı yok, devam ediyor. Zaten son gün amına koyayım. Bunu da oynayacağım, bitireceğim de. Dedim bari günü tamamlayayım. Ne alacaktı teyze? Abi o dokuz yüz otuz diyor. Tamam. Ödenen bin iki yüz al, Allah belanı vermesin. Abla bir üç yüz al git be, ne olursun be. Yapma bunu be. bin altmış yapma be. Yapma be. Ben bunu bin yüz seksen. bin seksende. bin yüz bak, bin yüz bak bak. Bak yüz on sekiz lira zarar edeceğiz bak. yüz on sekiz lira zarar ettik, Allah kahretmesin. Selam dostum, benim ismim Sena Tam. Şu değerli parçayı satıyorsun sanırım, belli ki sen de ondan kurtulmak istiyorsun. Hangisi o? O daha yeni geldi lan, dur amına koyayım. Neyse satarsan. Nadirlik sıra dışı ödenen iki bin beş yüz. Evet bin beş yüz, sen bir bayıl bakayım buna. Kim kaçmazdı koleksiyoner değil. Çok açık gözlü. Az bilgili. Yarrağı yedik o zaman. iki bin dört yüz elli zaten bu teklif vermesinden cahil olduğu belli ama. Peh. Teleskoptan da zarar ettik neyse. Bir tamir ettirelim diyeceğim de zaten tamir ediyorlar bana. Tabi rehin getirdiler bunu. Gümüş ciltli kitap diyor. Bunun bir gerçek fiyatını öğrenelim ya. İyi bari değerinden sonra dönüşeceğiz. Bunu ne yapacağız biz? Ben atacağım bunu. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Eğer daha fazla böyle video istiyorsanız bu videoya beğenip abone olabilirsiniz. Başka bir günde başka bir video görüşene dek Allah'a emanet olun. Bay bay. Bir daha laptopu şarja takmadan iş yaparsam var ya, ne bileyim siksinler. Dur, oyunu kaydettik mi? Ben kendi kendine kaydediyor mu?
Şu an kaydetti galiba. Hemen diyelim bakalım. Başla. Tam temin burada değildi ya. Tam tam buradan devam ediyor. Sıkıntı yok.